Merhaba arkadaşlar ve bugünkü vloga hoş geldiniz. Şu an arabadayız. Annemi bekliyorum ve bugün e, Nürnberg'e gideceğiz. Çünkü bugün m, senede iki kere olan büyük bir bit pazarı, eskici pazarı gibi bir şey var. E, insanlar şehrin içine girebiliyor. Yani şehrin merkezinde eşyalar satabiliyor. Kendi eşyalarını satabiliyorsun. Haliyle alışveriş de yapabiliyorsun. Biz de oraya gideceğiz bugün. Ee, bayağıdır da olmamıştı. Sonbahara doğru olacak olan iptal olmuştu. Çünkü korona sayıları bayağı artmıştı. Ve ondan önceki senelerde zaten korona vardı. Ve ondan önceki <laughs> seneler ben Almanya'da değildim. O yüzden e, çok seviniyorum gerçekten. Çok e, heyecanla bekliyorum annem. Sen ne diyorsun? Sen de heyecanla bekliyor musun?
Dur, araba geliyor, bekleyemiyorum. <laughs> Bekliyorum, bekliyorum.
Değil mi?
Gideceğiz şimdi, hava da döndü.
Aynen. Evet, biz de şimdi tam çıkmak üzereyiz. Annemin ofisine geldik. Bazı eşyaları buraya bıraktık. Ve bayağı hazırlıklı gideceğiz gibi yani <laughs> çantalar, şeyler. Çünkü gerçekten ne bulacağını bilemiyorsun ve gerçekten çok güzel şeyler bulabiliyorsun bu pazarda. Hmm, evet, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Saat üçte başlıyor. Şimdi saat ikiyi çeyrek geçiyor. Biz şimdi böyle şimdiden böyle yavaş yavaş gidelim dedik. Um, açmış olanlar vardır kesin. Um, öyle. Bu arada çok rahat giyindik. Bunlar benim koşu ayakkabılarım. Onları direkt giydim çünkü e, bayağı yürümeyi planlıyoruz. Değil mi? <laughs>
Bunları biriktiriyoruz, oyun yapacağız. Ee, burada yaz e, eğlencesinde çocuklara aktivite yapacağız.
Hı hı.
Dur, bir tanesini yap.
Kaç yaş arası?
Ee, kim gelirse fark etmez. Bunu üç yaş yukarısı herkes yapabiliyor.
Böyle bir şey mi yapıyor?
Böyle bir şey yapacağız.
Aa, bakalım.
Hı hı, düğüm.
Göster bir nasıl oluyor yani.
İki tarafında düğüm var ama bir dahakine şey koyacağız. Taş boncuk, ahşap boncuk koyacağız. Tabii ki şimdi <laughs> kesinlikle yapamayacağım. Böyle bir şey olacak.
Aa, okey. Ben de denemek istiyorum.
Şimdi sen dene.
<laughs> Ben böyle şeylerde çok iyi olduğum için değil mi?
O kadar hiç kolay değil yani.
Kolay değil. Allah Allah.
Çocuklar ama çok güzel yapıyor.
Gerçekten.
Ha, çocuklar güzel beceriyor. Onun için ahşap boncuk koyacağız. O biraz daha ağırlık veriyor.
Evet.
Daha güzel komanda oluyor.
Yani olmuyor.
Okey, haydi tamam. Geçmiş olsun.
Aa! Şimdi hazırız.
Ama sandalye falan hazırız.
İşte diyorum ya yani brauchen wir das wirklich?
Hadi. Olmadı gideceğiz sen.
Herkes kuruyor da. Bak bur.
İnşallah hazırlan.
Hı. Burası da çocuk yeri. Burada hep genelde çocuklar satıyor ama daha çok çocuk yok burada.
Bak hep Hmm. Burada antikacılar çok değil mi? Baksana hep antika şeyler.
Hmm.
Genelde onlar burada oluyor. Burada.
Hı.
Bunlara bak ne kadar güzel. Kim bilir nereden geldi.
Evet.
Sandığı gördün mü?
Aa. Wow.
Ah. Açamıyorum. Ha. Wow. Mekanizmayı görüyor musun?
Hmm. Bayağı eski bir şeye benziyor ama.
Bayağı eski, bir de çok ağır.
Azıcık mola veriyoruz.
Ah.
Bayağı kalabalık çünkü her taraf.
Açık mola verelim. Evet. Güzel kalabalık.
Evet.
<sighs>
Hak ettik mi yemekleri anne?
Valla bayağı hak ettik.
Aha.
Acıktık.
Hadi yiyelim. Afiyet olsun.
Hmm, bunu bitirirsem iyi. Afiyet olsun. Çantaları doldurduk.
Aynen. Annem evet bayağı doldurduk ha. Kaç tane çanta var? Bir, iki, bir torba, bir üçüncü, dördüncü, beşinci ve arkamdaki olan sırt çantasını saymıyoruz bile. Ama şey yola bak daha. Kaç tane ki bayağı kalabalık.
Ve çok kalabalık. Biraz.
Evet. Anne.
Hmm, tatlım. Tam güneş geldi aramıza.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyi gidiyoruz.
Ama iyi gidiyoruz. Yemek bizi iyi azıcık şey yaptı.
Fitiz.
Şimdi kahve içeceğiz.
Yemek de yedik. Bir kahve molası.
Aynen. Ondan sonra devam. <laughs> Ama gerçekten ne ararsanız var. Hani yok yok desem yalan değildir galiba.
Hı hı.
Gerçekten her şey var. Ama işte evet aynen, hadi görüşürüz.
Gel şuraya bakalım.
Biz şimdi yine annemin e, ofisine <laughs> geldik. Hani ilk ofisim var ha. Bu vlogda kaç kere ofisten çıkacağız onu merak ediyorum.
Yani namazları kıldık.
Aynen namazları kıldık. Ee, yine küçük bir kahve yaptık şimdi. Ee, şimdi devam.
Evet.
Saat kaç? Sekiz buçuk. <laughs> Ama daha hala her tarafı gezemedik. Her tarafı gezmekten ziyade o kadar güzel şeyler var ki. <laughs> Aslında şey yapmak lazım anne. Böyle vlogun sonunda hani böyle bazen böyle videolar yapıyorlar ya böyle haul diye. Hani alışveriş ne yaptı, alışveriş yaptığını gösteriyorlar. <laughs> Ben, ben yapsam galiba bir, bir buçuk saat sürer.
Hı hı.
<laughs> Ay.
Yok yok yapmayalım. Çünkü biz aldığımızı bir daha bulamazsınız ki.
Evet o da doğru. He, hiç şey doğru hiç anlamı olmaz o zaman. Niye gösteriyorsun ki boş boşuna?
<laughs> Çünkü yani gidip alamayacaksın yani.
<laughs> Evet.
Çünkü e, hazır olan bir şey değil.
Evet haklısın. A'ya bak ne kadar güzel.
Ha.
Falafel wrap ya. Das ist so cool.
Yakaladın mı?
Yakaladım.
<laughs>
Aldık. Hadi dene bakayım, güzel mi?
Hmm. Benim.
Herkes bak yiyor.
Dur. Sen de ısın da et şeye geçeyim ben.
<laughs> Ekmek.
Falafel'e geçeyim.
Dur be.